Sihirli Saçlar 04. Bir Turna Olsam 10. Çanakkale Kahramanı Nezahat Onbaşı 06. Dünyanın en iyi 10 rotasından biri Like Yolu 14. Ben Kimim 12 yazıyor. 18 Neşeli Bilim. Biraz duygularımızdan bahsedelim mi? 16. Kim müzik sevmez? 20. Aile Çocuk. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Derginin sahibi Ahmet Abdullah Sezen. Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Emre Töre. Editör Atiye Tuğçe Kavak, Burçin Kayalı, Çiğdem Oruç. Yayın Kurulu Kübra Güran Yiğitbaşı, Ayşegül Yıldırım Kara, Esra Ceceli, Yasemin Abayhan, Emre Engin Ertan, Musa Şahin, Mustafa Tatçı, Leyla İpekçi. Erişilebilirlik sorumlusu Oya Tanyeri. Sosyal medya sorumlusu Can Özüduru. İletişim Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Söğütözü Mahallesi, Eskişehir Yolu, 2177. Sokak, No 10 Taksim A. Posta kodu 06510, Çankaya, Ankara. Yapım Aral Proje Yönetimi. Kapak resmi Hayrettin Vural. Baskı Türkiye Diyanet Vakfı Yayın Matbaacılık Ticaret. Yazıların hukuki sorumluluğu yazarın kendisine aittir. Yayımlanmasını istediğiniz yazı, inceleme ve eleştirileriniz için ailecocuk@aile.gov.tr. Aksi belirtilmediği takdirde dergide kullanılan resim, fotoğraf ve yazıların tüm hakları Aile Çocuk Dergisi'ne aittir. 3 ayda bir yayımlanan ücretsiz çocuk dergisidir. Basım tarihi 26 Mart 2022. Uluslararası Standart Süreli Yayın Numarası 2791-8262.